Merhaba arkadaşlar, Talha HIZAL YouTube kanalımızda bugün yapacağımız okuma, bir önceki okumamızın devamı niteliğinde olan Kurtuluş Savaşı'nda ihtiyaç sahibi çiftçilere ödünç olarak tohumluk ve çift hayvanı verilmesiyle alakalı bir nizamname okuması olacak. Evet, yine başta hüve ibaremizle başlıyoruz. Muhtacin-i zürra'a, yani ziraatçı çiftçilerden ihtiyaç sahiplerine karzen tohumluk ve çift hayvanatı itası hakkında nizamnamedir. Yine bu kısımda muamelesi ikmal edilmiştir veya olun ki burada edilmiştir diyor. Evet, edilmiştir yazılmış. Yine numara 410. Evet, belgemizin görüntüsü maalesef çok kaliteli değil. Onun için daha fazla yakınlaştırdığımda bozulma olduğu için bu şekilde okuma durumundayım arkadaşlar. Evet, madde 1. Harp, isyan ve seylab vesair afattan dolayı, sel gibi, isyan gibi, harp gibi afetlerden dolayı bu sene mahsulatı düçarı fesat bir çift hayvanatı mahv, burada H harfi var, mahv ve telef olanlarla muhtacini zürraa tohumluk ve çift hayvanatı ita ve tevzii için vilayet, liva veya kazada en büyük mülkiye memurunun riyaseti tahtında, onun başkanlığı altında mal, ziraat, baytar memurları ve belediye reisleriyle meclis-i idare azayı müntehabalarından mürekkep bir komisyon teşkil edilecektir. Evet, burada söylemiş olduğu liva yani sancak, vilayet, sancak veya kazalarda en büyük mülki amir başkanlığı altında mal müdürlüğünden, ziraatten ve baytar memurlarından ve belediye reislerindeki belediye meclisinden seçilmiş heyetlerle karışık bir komisyon oluşturulacaktır demiş olduğu. Madde 2.
Komisyon derhal içtima ile muhtar ve heyeti ihtiyariyeden tevzi olunacak ihtiyaç defterlerini tetkik, evet, yani bu ihtiyaç sahibi kişilerin isimleri yazılacağı için o defterleri tetkik ve cidden, cim dal elif görüyoruz, cidden muhtacı muavenet olanları ve derece-i ihtiyaçlarını tayin ve tertib ile bir defter tanzim ve tasdik edilecektir. Evet, Kurtuluş Savaşı esnasında bu türlü bir nizamnamede, yine burada ikinci maddesinde bu nizamnamenin gerçekten ihtiyaç sahibi olanların bu ihtiyaçları, bu yardımları alacağından bahsetmiş olduğu. Madde 3. Aşar anbarlarında tohumluğa salih, yani tohumluk olmaya uygun, zehair bulunan, zahireler bulunan mahallerde muhtacine komisyonun la ekal, yani en az iki azası huzurunda aynen ve tevziyen kefalet-i müteselsile senedi mukabilinde tohumluk tevzi ve muhtacinin esamisi ve tohumun nev ve miktarı muntazaman bir deftere kayıt ve bu defter ile senedatın asılları, verdiği bu kefaletin senetlerinin asılları mal sanduklarında hıfz ve birer suretleri ziraat memurlarına tevdi olunur. Burada verilen tohumun ve hayvanların karşılığında verilen kefalet senetlerinin müteselsile, yani zincirleme, peşi sıra, ardı arda gelen senetlerin asıllarının verilmesi gerektiğinden bahsetti. Madde 4. İş bu tasdik tohumluklar mahsulün idrak ettiğinde maliye tahsildarı tarafından Aynen istirdat ve maliyenin tohumluk anbarına teslim olunur. Madde 5. Tohumluğa salih zehair, yani tohumluk olmaya uygun zahireler bulunmayan ve hasbe zarur, yani zorunluluk halinde çift hayvanı tevzii dahi icap eden yerlerde tohum ve çift hayvanı mübaya ve tevzi için muhassas mebali, yani belirlenmiş meblağlar, ücretler mal sanduklarından ziraat bankalarına nakden tevdi olunur. <clears throat> Ve Ziraat Bankası muhtacine verilecek tohum veya çift hayvanını kefalet-i müteselsile usulüyle yukarıda geçtiği gibi yine zürraın, çiftçilerin üzerine bir banka meclisi idaresinin tensibine göre ya nakden veyahut tohum veya çift hayvanı şeklinde muhtacine bila faiz, faizsiz bir şekilde mukassaten ikraz, yani taksitli bir şekilde, taksitli bir biçimde, taksitten mukassat ismi mef'ul, ikraz yani ödünç verir ve mebali-i mukarrazayı tekasite, yani yine taksit, ödünç verilen meblağı takside, tekasitin hululünde tahsil eder. Bu ücretleri taksidin bitiminde tahsil edecektir diye belirtilmiş. Madde 6. Aynen verilecek tohumluklar hini tevziinde, yani verildiği zamanda kuvve-i intaşiyesini zayi etmeyecek, yani tohumun yeşermesini, intaş etmek, filizlenmek, yeşermek, zayi etmeyecek bir surette gayri kabil, yani mümkün olmayan ekel, yiyecek ve hale ifra olunur. Madde 7. Komisyon tarafından ahz ve kayıt olunacak senedat, senetler verilecek nukut ve ayniyatın miktar ve nev fiyatlarını mübeyyin, Defatirin, defterlerin birer suret-i musaddakası tasdik edilmiş suretleri maliye ve iktisat vekaletlerine gönderilecektir. Evet, özellikle yukarıda belirtmiş olduğu aynen verilecek tohumluklar dedi. Hine tevziinde verildiği anda yeşerme, filizlenme kuvvetini zayi etmeyecek bir surette gayri kabil, yani bunu kaybetmeyecek bir şekilde gayri kabil ekel ve hal ifra olunur. Yani bu şekilde de yine verilecektir diye belirtmiş oldu. Ve madde 8, iş bu nizamnamenin icrasına maliye ve iktisat vekilleri memurdur. Her iradelerde de son dönemlerde de gördüğümüz bir tabirdi. Daha sonraki kanunnamelerde ve layihalarda da aynı şekilde. Evet, 11 Kanunu evvel 336 senesi yine 11 Aralık 1920 tarihi yapıyordu arkadaşlar. Ve bir önceki metinde olduğu gibi yine alt bölümde yetkili makamların imzasını görüyoruz. Büyük Millet Meclisi Reisi Mustafakemal, Şer'iye Vekili Mehmet Vehbi olması lazım. Yine Müdafaa-i Milliye Vekili imzası var. Burada vekaleten öyle biliyorum. Vekaleten Fevzi Çakmak bulunuyordu bazı dönemlerde. Adliye Vekili namına, Dahiliye Vekili namına, yine Hariciye Vekaleti Vekili tabirini görüyoruz. Maliye Vekili, Maarif Vekili, Nafia Vekili, İktisat Vekaleti Vekili, Sıhhiye Vekili ve nihayetinde sonda Erkan-ı Harbiye-i Umum Reisi Vekili imzaları mevcut. Bir önceki metinde zaten bununla alakalı bir okumamız olmuştu. Kurtuluş Savaşı esnasında 1920 senesinin aralığında ihtiyaç sahibi çiftçilere, ziraatle uğraşan insanlara tohumluk ve çift hayvanı verilmesine dair bu nizamnameyi okumuş olduk. İstiklal Harbi zamanında zor şartların nedenli zor olduğunu bize gösteren daha önce okumuş olduğumuz bir iki örnek metin okumaları vardı. Bunları da o dönemin normal insanının, vatandaşının, tebaasının, normal bir askerin durumunun gözler önüne serilmesi bakımından dinlenmeye, okunmaya değer olduğunu düşünüyorum. Yeni metin okumalarında görüşmek üzere. Selamlar.